Sağ olun, teşekkürler.
Geldiniz. Hoş geldiniz Aycan Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba Duygu Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun.
Çoğu zaman e, sınıfta onu görüyorum zaten.
Evet. Evet.
E, isteyerek de geliyor. Kendi de söyledi, ben burayı seviyorum dedi.
Evet, evet. Yok, seviyor gerçekten.
E, e, ama o eve gelince kendine zaten gördüğüm kadarıyla odası var.
Var hocam, maalesef var.
Evet. Yani bu kadar imkan içinde artık onun da bir çaba göstermesi lazım.
İşte. Gidiyor geliyor. Sizce nasıl? Ben sorayım.
Hangi okulda şimdi?
<laughs> Sezen hocamla. Hasan Ali Yücel'de.
Ha, buraya geldi.
Hani hiç böyle yabancılık da çekmiyoruz. Gayet <laughs> derdimizi güzelce anlatıyoruz. Sonuç alıyoruz.
Ben de her ilçemizde bir aile seçip hani ben de arkadaşlarımla beraber ziyarette bulunayım dedim.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi Tarsus'ta sizi seçtik.
Hı hı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.
Sağ olun. Hem sizi dinlemek istedik hem arkadaşlarımız çocuğumuzla ilgili konuşmak istiyorlar.
Evet, yok, sağ olsunlar. Hı hı.
Daha yakından birbirimizi tanıyalım istedik.
Ondan sonra hemen zaten giriş yaptık. O şekilde.
Hocalarımız arıyor mu? Veli aramalarını biz normalde her ay yapıyoruz.
Arıyorlar her e, pazartesi sağ olsun Sezen hocamla girdik yani, devam ediyoruz.
Nasıl çalışmaları?
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Sezen hocama
Biraz açtı
Ama
bırakalım.
ama.
Evet.
Biraz açtı onu.
ama biraz açtı. Ben o gün veli toplantısını taşkınlık amaçlı mı dedim. Hayır hayır dedi, böyle yanlış bile yapsa işte el kaldırıyor, ben yaparım diyor falan.
Evet.
Böyle bir hoşuma gitti yani. Daha böyle bir konuşkan olmuş, kendini gösterir olmuş falan.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim Hizmetleri Şube Müdürlüğü olarak on ilçemizde bulunan on sekiz kurs merkezimizde velilerimizi evlerinde ziyaret etmeye devam ediyoruz. İlkini biz Toroslar ilçemizde, Halkent şubemizde gerçekleştirmiştik. Şimdi de Tarsus'ta Mithatpaşa kurs merkezimizde velimizi evinde ziyaret ediyoruz. Şu ana kadar iki bin iki yüz velimizi evlerinde ziyaretini gerçekleştirdik. Sadece merkez ilçelerde değil, Tarsus'tan Anamur'a kadar bulunan bütün ilçelerdeki kurs merkezlerimizde velilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz.
Merkezinize oğlumu yazdırdım. Çok da memnun oldum. E, ilginizden, oğlumun davranışlarından, tavırlarından, kendine gelen özgüveninden çok memnun kaldım. Bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten öğretmenlerimizin dinamikliği, canlılığı, ortamın hijyen olması, temiz olması. İşte bu depremden sonraki zamanlarda da sağ olsunlar arayıp bizle ilgilenmeleri, bir şeye ihtiyacımız olup olmadıklarını sormaları, her hafta aranılan veli görüşmeleri, telefonla yapılan görüşmeler. Bunlar gerçekten hiç böyle beklemediğim şeylerdi. O yüzden çok memnunum. Öğretmenlerimizle kesinlikle böyle çekinerek bir şey sormuyoruz. Rahatlıkla kafamıza takılan, her zaman aradığımızda geri dönüş alıyoruz.